Biraz da gideyim. Ondan sonra. Peki şurayı da okuyayım keseyim. Ne oldu bize ki okuduklarımdan bir nur, bir feyiz hissetmiyoruz? Ne oldu bize ki Risale okuyoruz, derslere gidiyoruz, Kur'an okuyoruz. Yani ibadette, eylemler. Ne oldu bize ki bir feyiz, bir nur alamıyoruz gerektiği gibi? Başlık bu. Bunu da okuyayım kesiyorum. <clears throat> Ölüyü bile gömerken kıblesine dikkat ederiz. Değil mi? Yatarken göğsümüzün kıblesine dikkat ederiz. Tuvaleti yaparken kıblemize dikkat ederiz. Fakat tesbihatı, Kur'an'ı okurken veya dinlerken kıblesine dikkat etmiyoruz. Tuvalet yapmak kadar mı basit bu Kur'an okumak, tesbihatı dinlemek? Anladın mı Resul? Neye feyiz alamıyoruz? Okuduklarımızdan. Gerçi sen böyle metin şey yapsak ama bak metin içinde çıkan bu. İnsanı sarsan cümleler. Niye tesbihatının kıblesinde durmuyorsunuz? La, niye böyle zora kalmadıkça niye ayağınızı böyle şey gibi oturuyorsunuz keyfi maaşa? Aynı her şeyin bir kıblesi vardır. En son rekatta nerede duruyorsanız öyle durunuz. Sağda solda yayılmayınız. Ya ne olacak canım yani ben böyle yaslandım, kıble böyle. Böyle yaslansan ne olur? Tuvaleti kıbleye karşı yapsan ne olur? Mezarını kıbleden çevirsen ne olur? Ya oysa ki Lemalar 54'te sünnet-i seni edeptir. Hiçbir meselesi yoktur ki altında bir nur bir edep bulunmasın. Tesbihat oluyor kıbleye karşı teşehhütte oturduğun gibi oturmanı bozma. Teşehhütte oturuyoruz ya ettehiyyatı okurken. Nasıl oturuyorsanız çıkın, o tesbihat bitince öyle şey yapın. Mesela hele hele iş yapıyor. Ya Cemil ya Allah ya Karibu ya Allah ya Mucibu ya Allah ya Habibu ya Allah ya Rauf ya Allah ya Tuf ya Allah ya Maruf ya Allah ya Latif ya Allah ya Azim ya Allah ya Böyle yapıyor tesbihat mesela. Oho. Ne anladın? Ne bileyim hiçbir şey. Olmaz ki. Teşehhütte nasıl? Çünkü kıblesi var tesbihatın. Yani aklıma marifetullah, ruhuma müşahadetullah, bedenime ibadetullah, hayatıma kıbletullah nasip ettiği dua ediyoruz ya.
Her şeyin bir kıblesi var kardeşim. Mezarın bile kıblesi var. Tuvaletin bile kıblesi var. Tersi olması lazım. Yatarken bile göğsümüzün kıblesi var. Tesbihat yaparken de tesbihatın kıblesi var. Oturamazsınız öyle. Ama ciddi zor, zor ihtiyacınız var yani. Ama bu yaşta ayağı kırılan var mı burada? Yok. Ben görüyor musunuz değil mi nasıl oturuyorum? Siz de öyle oturacaksınız. Tesbihat oluyor, kıbleye karşı teşehhütte oturduğun gibi oturmanı bozma. Niçin okuyorum ben bunu? Niçin okuduklarımızdan feyz alamıyoruz? Çünkü okunurken tesbihatları kıblesinde değiliz. Kıblesine gitmiyor. Abi ne olacak? Ateş ederken kıblesine, hedefine koymuyorsun. Yayılmışsın, aklın bin bir parça yerde. Yani şöyle diyeyim size. Mesela sofrada yemek yiyorsunuz. Evde de yapın. O tabağı almış, o bilmem nereye almış, o odasına geçmiş çayı. O yemeğin bir tarafı... Ya kardeşim, eliniz nereye gidiyor? Gözünüz oraya gider. Gözünüz nereye gidiyor? Aklınız oraya gidiyor. Aklınız nereye gidiyor? Duygularınız oraya gidiyor. Duygularınız nereye gidiyor? Hisleriniz oraya gidiyor. Hisleriniz nereye gidiyor? Muhabbetiniz oraya gidiyor. Herkes ayrı tabakta yerse muhabbet olmaz o sofrada. Resmilik olur. Aynı tabakta olacak. Çünkü kaşık aynı yere gidince gözler aynı yere gidiyor. Gözden şua çıkmıyor mu? Adam gözle arabayı parçalıyor. Camını indiriyor. Sığırı öldürüyor. Göz değil mi? Allah Resulü diyor ki Aleyhisselatü Vesselam şu mezarlıkta ölenlerin çoğusu gözle gitti diyor. Gözden şua gidiyor, muhabbet gidiyor. Aynı tabağa gidiyor. Ben buraya bir gözden enerji boşalttım. Ablam da boşalttı. Kız kardeşim, oğlum, kızım, hanım, annem. Burası ne oldu? Yemekte ama yemek değil. Bu yemekte gözükmeyen bir muhabbet yumağı var. Ondan sonra onu yiyoruz. Yani yemek yaparken ihlaslı yapmak. Mesela bir kadın düşün. Misafir geliyor ama şöyle yapsın. Sevmese misafiri. Soğanı kesiyor. Onun başını yapsın yani. Bunlar nereden geliyor? Bu yemeğin tadı olur. Ama sevdiği bir anla. Bakmadan soğanı bile keser. Tak tak. Sevdiği geliyor. Ne yapıyor? Muhabbetini koyuyor. Ha, sofraya da tek tabak yapacaksınız. Bak mahvettiler bizi. Hatta o tabağı alıyor, odasına geçiyor. O bilmem neresine geçiyor. Evet, odada kimse yok. Salonda kimse yok. Hey! Kimse yok mu? Odalardan kafa çıkarıyor. Ötekisi bu taraftan çıkarıyor. Ha, muhabbet olacak yani. Kıble de böyle kardeşim.
Kıble böyle. Kıbleye koyacaksınız tesbihatımızı. Çünkü niye biliyor musun onu? Vücudunuz ne tarafa dönmüşse gözünüz oradadır. Gözünüz neredeyse akıl da oradadır. Bak gözüm orada tabelada. Şimdi aklım oradadır. Aklım olduğu yerde duygularım oradadır. Duygularım olduğu yerde his oradadır. Bak burayla alakam yok. Ama şimdi Allah Allah kuşlar gidiyor. Vay be Allah Allah bak o ona vuruyor. Yaparsanız siz bilirsiniz. Göğsün kıblesinin dışında dinlemek için dinleme zahmetinde bulunuyorsun. Yani dinlemek için dinliyorsun yani. Oturmuşsun kıble böyle. Bu tarafa yaslanmışsın. Etik olarak tamam. Ya sen bundan feyiz alacaksın ha. Abi okuduklarımdan niye feyiz alamıyorum? Ona cevaplar bunlar. Risale-i Nur'da kıblesine dön. Kur'an okunurken Kur'an'ın edebidir. İmam-ı Rabbani Hazretleri çok zikreder. Kıblesine dön. Kıble böyle mi? Sen böyle okuyorsun. Elif, la, mim, zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttakin. Dön kıbleye. Zaruretin yoksa yani. Bak şimdi. Böyle şey olur mu? Ha. Diyorsun ki göğsün kıblesinin dışında sağdır. Namazı bozan kafa değil. Namazda kafayı çevirmek mekruhtur. Namazı bozmaz. Ama namazda şöyle yapsan, şu göğsü kıbleden çevirdi, namaz gitti. Göğsün kıblesinin dışında dinlemek için dinleme zahmetinde bulunuyorsun. Sonra da sen bu tesbihattan hayır, feyiz, nur bekliyorsun. Bizim bir tane fenci, ortaokulda fen hocası vardı, Erzurumlu. Diyordu ki bu dersi çalışın. Bu dersi çalışın. Diyoruz ama diyor siz hiç takmıyorsunuz. Yani bu dersi çalışın ama takmıyorsunuz. Erzurum lisanıyla şöyle derdi. Pascal kanunu haç. Pascal kanunu haç. Pascal kanununa çalışın diyorum ama hiç. Tamam. Şimdi ise tesbihatı dinliyoruz. Haç. Feyiz ve nur olacak. Böyle şey olur mu? Yatarken tuvalette bile kıbleye dikkat ettiren din, sünnet-i seniye, tesbihata dikkat ettirmesin mümkün müdür? Tesbihatta ve Kur'an'ı okurken veya dinlerken göğsünü kıbleden çevirme. Mesela arkanızda tesbihat yapılıyor. Bunu da öğrenin. Arka safta adam tesbihat yapıyor. Veya namazın tesbihatın sonundaki sure okunuyor. Arkanda kalmasın. Dön. Çevril böyle. Böyleydik ya. Böyle dön. Sırtın ona olmasın. Tamam.
Tesbihatta ve Kur'an okurken veya dinlerken göğsünü kıbleden çevirme. Teşehhütte oturur gibi otur. Eğer ciddi özrün yoksa, yok dizim ağrıyor, yok alışmadım bahanelere sığınma. Öğren. Ne kadar bir üniversite vesaire okulu kazanmak için nasıl sıkıntılara katlanın öğren. Eğer edebine dikkat eder, sen de içinden müezzini tekrar edersin ki, müezzini de tekrar edeceksiniz. Gene feyiz alamazsınız. Sen mesela o ya Cemilu ya Allah, ya Karibu ya Allah, ya Mucibu ya Allah. Sen de şöyle yapıyorsun sen. Ya Anan ya Allah. Hiç umrunda değil. Eğer bari şöyle yap. Ya Cemilu ya Allah, ya Karibu ya Allah, ya Mucibu ya Allah, ya Habibu ya Allah. Derken sen de onları tekrar et. Ya Cemilu ya Allah, ya Karibu. Peki ben merak etmiştim. Muhyiddin Arabi Fusus-u Hikem'inde Lubu Lub'ta da buldum. Mesela hangi uslupla, ifadeyle hastaya veya kendine veya en kaliteli tesir eden uslup, ses tonuyla okursak şöyle. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Böyle mi okusak? Veya hayır. En tesirli şu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. En tesirli budur. Hani bundan biraz hafif düşük oluyor ses namazda. Şimdi namazda şöyle yapsanız gençlerim, öğrenmesi için söylüyorum. Sen duydun mu? Kendi okumanı. Namaz olmadı. Namazdaki, kıraattaki farz okuduğunu sen duyacaksın. Ama etraftaki rahatsız da olmasın. Elhamdülillah Rabbil Alemin. <clears throat> Lan yavaş okuyor diyor, tamam mı? Başkası duymasın. Şöyle yap. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Şöyle yapsana Yasin. Ben duydum mu? Yok. Namazda olmadı ki. Ses neredeyse, bak ses neredeyse aklımız da oraya gidiyor. Tesbihatta ve Kur'an okurken veya dinlerken göğsünü kıbleden çevirme ve teşehhütte oturur gibi otur. Eğer ciddi özrün yoksa okuduk burayı. Eğer edebine dikkat edersen de içinden müezzini tekrar edersen ki ezanın sünneti de müezzini de dediklerini tekrar etmektir. Ezanın sünneti neydi? Müezzinin Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sen de Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Ezanın da sünneti bu, edebi etmektir. O zaman bak içine nasıl serinlik. Eğer sen tekrar edersen. Eşhedü en la ilahe. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Bak içine bir serinlik oluyor mu olmuyor mu seyret. Müezzini de dediklerini tekrar etmektir. O zaman bak içine nasıl serinlik, feyz ve nur kaplıyor. Ne olmuş bize ki tesbihatımız yağsız, tuzsuz gibi oluyor. Ha okunmuş, ha dinlemişiz, ha dinlememişiz, okumamış gibi. Tesbihattan çıkıyorum hiç, haç, pasça çağını. Aynı. Ha okunmuş, ha okunmamış. Niye tekrar etmiyoruz ve kıblesine durmuyoruz? Her şeyin usulü ve kuralları var. Usulüne ve edebine uy ve dikkat et. Yılışık dinleme, yapma, ciddi ve samimi ol. Cevabın da o cinsten olur. Var mı sorunuz? Kesiyorum burada. Öğrendik değil mi? En azından ne yapacağız biliyor musun? Kıbleye, ayağımıza. Olsun sabredeceğiz. Diyelim ki duramıyoruz. Diretme. İlk defa mı oluyor? Ha bari tesbihatın yarısına kadar diren. Sonra biraz böyle otur. Antrenman yapalım ya futbolcular hani yapa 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 alışıyor. Ondan sonra birkaç dakika gene yayılmış otur. Tekrar rahatladım. Tekrar otur diren. Şimdi mesela ilk dinlerken belki 3'e 3 defa böl. Yani 3 defa otur. Ertesi hafta 2'ye düşür. Ertesi hafta yarıya düşür. Ertesi hafta hiç ayağını bozmadan kıblesinden çekme. Bir de içinizden tekrar edin. Eğer içinizden tekrar ederseniz hem feyiz hem nur olmakla beraber hiç uğraşmadan, ezberleme zahmetini bulunmadan otomatik ezberlemiş olursunuz. Ben sizin gibi iken, mektepte okurken lisede hep abilerin yaptığı tesbihatı tekrar ediyordum. Sırf benim ezberlediğim Resul bir ammedir. Bakarak ezberlediğim sure bir odur. Hiçbir tanesini Subhaneke ya Allah, ta'aleyte ya Rahman, ecirne minen nari biafike ya Rahman. Subhaneke ya Rahim, ta'aleyte ya Kerim, ecirne minen nari biafike ya Rahman. Hiçbir tanesini bakarak ezberlemedim. Hep tekrar edin. O diyordu Subhaneke ya Allah, ta'aleyte ya Rahman, ecirne diye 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 tak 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 bitti. Yoksa amme nasıl ezberlenecek? Ezberlenmiyor işte. Ba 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 ta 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 diye bitti. Ve cibale evtada ve halaknâküm ezvaca. Sungur abinin şeyi çok hoşuma gidiyordu. Allah rahmet etsin. Şöyle okurdum. Vel cibale evtada ve halaknâküm ezvaca ve cealnâ nevmekum subata. Allah Allah. Oynuyordu sanki kainat vallahi. O kadar hoşuma giderdi. Keyif alırdım yani.
Allah Allah. Bav böyle yapar. Bav. Bir namaz o duruşu vardı ki Allah Allah. Allahu Ekber. Yani sanki bir yerden bir şey koparıyor. Tırmanıyor tam yukarıdan böyle birileri vuruyor kafasına. Düş oradan heyla. Uçuruma git paramparça ol. O da tutunmuş böyle zorlanıyor. Şöyle yapardı ya. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ay gidip 1985 Fındıkzade'de. Mekanın cennet olsun. Rüştü abi de bak rahmetli oldu. Nasıl etkiledi biliyor musun? Ona katılmazdım biliyor musun? Şöyle dershane şeyi vardı böyle. Biz buradan geçecektim. Son rekata katılırdım. Onu çaprazlamada seyrederdim. Öyle etkilemiş gibi yani. Ta o zaman daha kaç yaşındayız? Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Böyle bir yere asılmış yani. Yapamıyorum böyle. Ya nasıl etkilemiş ya beni böyle. Bak şuram ateş bastı ya. Ya namaz nasıl kılmışlar ya. Ben bir gün Rüştü abinin kapısına vurmadan girdim. Namaz kılıyordu. Ben zannettim ki Fındıkzade'de aşağıda kediyi seyrediyor. Kedileri çok severdi. Kedisi vardı aşağıda. Şöyle bakıyor. Şimdi böyle kıble cama doğruydu ya. Şöyle. Uyuşmuş sanki. Şimdi böyle namaz kılıyoruz ya biz. Sanki Rüştü abi iğne vurmuşlar, narkoz kıpırdamıyor. Ya beni etkilemiyor. Ne kadar etkilemiş. Ama Sungur abinin namazı gibi beni etkileyen namaz pek görmedim ya. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Göz, möz, kafa acayip yani. Nasıl bir namaz? Nasıl bir yalvarış? Nasıl bir teveccüh? Ya, gurur duyuyoruz da değil mi elhamdülillah? Safı evvel değil mi? Peki. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha temas salavat.